Herkese merhaba. Şimdi tomografinin ince ayrıntıları sizlere anlatayım. Geçen bir arkadaş bize mesaj atmıştı. İşte hocam biraz ince ayrıntılardan yer verebilir misiniz? Şimdi tomografi çektiğimizde burada e, çekim sayfasına geldiğimiz zaman şöyle göstereyim. Burada Raw Data var. Raw Data çok önemli bir e, ayrıntıyı bize teşkil ediyor. E, nasıl mı? Raw Data hastanın çekimden sonra tekrar üzerinde işlem yapmayı sağlayabilecek yapıyı gösterir. Şimdi bu hastayı tekrar Raw Data'yı tıkladığımız zaman iki sefer tıkladığımızda yine çekim sayfasına ne yaparız? Geçeriz. Bir arkadaş e, rekon açmayı sormuştu. Rekon nasıl açarız? Şimdi burada rekon aslında e, slice e, tomografilerde olan bir çekim tekniğidir. Yani e, kesitsel değil, slice. Bu yuvarlak çekildikten sonra buraya gelelim. Şurada hastanın üstünü tıkladığımız zaman şurada rekonlar var. Yani şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şurada bu cihazda sekiz tane rekon açabiliyoruz. Rekon konfigürasyon. Rekon konfigürasyon. Burada bakın nedir? sıfır yetmiş beş milimetreye kadar indirebiliyoruz. Çekim e, aralığı sonra şuradan hemen gösterelim. Böyle biraz çekimi. Evet. Rekon'u tıkladıktan sonra ne yapıyor? Rekon açılmış oluyor. Yani tekrar sıfır yetmiş beş milime kadar ne yapabiliyor? İniyor çekimden sonra. Şimdi bir de şunu da yapabiliyoruz. Bu e, gantry'nin içine girdikten sonra görüntüyü küçültebiliyoruz, büyütebiliyoruz da aynı zamanda. Şimdi dördüncü bir rekon daha ne yapalım? Açalım şöyle dördüncü rekon. Bakın şuradan kıstığımız zaman görüntüyü daha da küçülterek bir görüntü daha elde edebiliyoruz. Bakın dördüncü rekonda ne oldu? Bakın görüntü hem ne oldu? Görüntüyü küçülttüğümüz zaman F O V küçüldü, görüntü büyüdü. Yani burada F O V e, teknolojisi de giriyor. F O V pencerenin büyüklüğüyle küçüklüğü arasında olan bir şey. Çekim alanı küçülttüğünüz zaman bu F O V penceresini küçülttüğünüz zaman şurayı göstereyim. Görüntünün daha büyük oluşmasını sağlıyor. Bir tane daha size şunu göstereyim. Bakın F O V'u daha da küçülttüm, ortaladım. Mesela göz kısmı. Bakın bu F O V'u küçülttüğüm zaman şimdi şöyle görüntü gelecek. Bakın ne oldu? Aşağılar e, altta kaldığı için şu alan birazdan çene kısmı girmeye başladı. Bakın çeneyi ne yapmış oldum? Büyütmeye başladım. Çene kısmı şuradan da her bir gidişi de buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz.
Bu rekon açmayla alakalı farklı teknikler. Bazen de tabii görüntüyü daha da büyük, e, ne yapabiliyoruz? Şunu büyüterek daha da görüntüyü küçültme oranına da sahip olabiliyoruz. Sarı geldiği zaman da ne yapamıyoruz? Bu işi yapamıyoruz. Rekon'a bastığımız zaman ne yapmış oluyor? Rekon olmuş oluyor. Şimdi bir de üç boyutlu üç D'ye geçelim. Şimdi üç boyutlu üç D için burada hastanın görüntüsünün en ince kesiti olan yedi no-, e, sıfır yetmiş beşi alıyoruz. Şurada sıfır yetmiş beş. Şuradaki şöyle gösterelim. Şurada üç boyutlu noktayı biraz daha böyle yaklaştırayım. Daha iyi görüntüyü elde etmek için. Evet, biraz daha şöyle yaklaştırayım. Şurada üç boyutlu bir yapı var. Buraya koyduğumuz zaman ne yapmış oluyor? Görüntü gitmiş oluyor. Görüntü geldi. Evet, görüntü geldikten sonra şimdi böyle biraz daha küçültelim. Evet. Şuradan bunun üzerinden ne yapabiliriz? Hastanın görüntüsünü mesela kemiğe tamamen çevirebiliriz. üç boyutlu. Şuradan da şuraya bastığımızda ne yapabiliyoruz? Döndürebiliyoruz. Bununla beraber gain'ini kapatabiliriz. Aynı zamanda bu arka kısımdaki istenmeyen film dışında olan görüntüleri de çıkartmak ister isek şurada bu yapıya tıklıyoruz. Bu yapıya tıkladığımız zaman şunun içine tıkladığımız zaman şimdi burayı böyle ne yapacağız? Kestik, çizdik. Uçlara geldiği zaman iki tıklıyoruz. Şuna bastığımız zaman bu görüntüyü ne yapmış oluyor? Silmiş oluyor. Sonra şunu biraz daha bunu kapatalım. Şunu biraz daha çeviriyoruz. Tamamen evet. Şunu da ne yapacağız? Bu kısmı da filmin istenmeyen kısmı olduğu için ne yapacağız? Çıkartmış olacağız. Yani filmin dışında kalan görüntüleri ne yapabiliriz? Bu şekilde çıkartmış oluruz. Bunu da kapattıktan sonra biraz daha böyle çevirelim. Bu biraz çekim esnasında hareketli olduğu için ne olmuştur? Buradaki artefaktlar karşımıza çıkmıştır. üç D'de bu şekilde ne yapabiliyoruz? Görüntüyü e, çevirebiliyoruz. E, e, yapı olarak üç D'de bu şekilde işlemler yapıyoruz. Kanalın devamı için abone olmayı ne yapmayın? Unutmayın lütfen. E, bununla ilgili yorumlarınız varsa da yorumlar kısmına da yazın. E, peki bununla beraber e, aynı zamanda farklı görüntüler de nasıl alabiliriz? Görüntüyü daha fazla nasıl yapabiliriz? O zaman da şuraya bastığımız zaman mesela şuradan Ee, görüntünün üzerine baktığımız zaman bakın buradan e, koronal görüntü üzerinden de ne yapabiliriz? Aksiyali yapabiliriz. Buradaki kesit milim kalınlığını biz istediğimiz orana da yapabiliyoruz. Bakın bir milime indirdim. sıfır nokta sekiz milimetre ve bir milim aralığında ne yapıyor? Bakın taranmış oluyor. Ve görüntüyü istediğimiz zaman da buraya ne yapıyoruz? Kayıt yapmış oluyoruz. üç D biraz çalışmayla alakalı. Buraya girdikçe, burada çalıştıkça karşımıza yeni yeni işler yapıyor. Mesela şuraya baktığınız zaman bakın burada da bir anjiyo haritası var. Tamamen bu kemikleri baskılamaya başlıyor. Devam ediyorsunuz. Bu işlemleri tek tek devam ederek yapabiliyorsunuz. E, tomografinin ince e, yapıları ile ilgili işte rekon oluşturma. Yeniden bir rekon oluşturalım. Rekonu bu şekilde oluşturuyoruz. Şuradaki rekona basıyoruz ve ne olmuş oluyor? Rekon açılmış oluyor. Böyle e, dilimizin döndüğü kadarını sizlere ne yapmaya çalışalım? Anlatmaya çalışalım. E, e, tomografi ile ilgili yeni yeni videolar çekmeye çalışacağım. İşte bu neydi? F O V penceresi, yani büyüklük. Şunu aldığımız zaman bakın tam içine almış olabiliriz. Bazen görüntüyü kesme durumları oluyor. O zaman da ne olmuş oluyor? Fo, e, yeni bir rekon penceresi açarak bunu ne yapabiliyoruz? Düzeltebiliyoruz. E, tomografi ile ilgili e, bizim böyle ince ayar, rekon, e, üç D yapılarının bu şekilde ne yapabiliyoruz? E, çözmeye, anlatmaya çalışıyoruz. Başka videolarda M R'la, tomografi ile ilgili videolarda haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, evet, şimdiden sizlere bol tomografili günler e, diliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.